Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere İzmir Urla'dan seslenmekteyiz. Yorgo Seferis Otel işletmesinin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Muzaffer Sümer bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Muzaffer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Muzaffer Bey, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Efendim, tercih edilme sebeplerinize ve verilen hizmetlerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Muzaffer Sümer kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Ee, bir bir bin dokuz yüz elli iki doğumluyum, yani altmış beş yaşındayım.
Hı hı.
Ee, öğrenimi Almanya'da yaptım.
Evet.
Almanya'da okudum. Sonra fotoğrafçılık sektöründe kırk sene çalıştım.
Evet.
Ee, birikimlerimi İzmir Urla'da İskele Mahallesi'ndeki Yorgo Seferis'in evine yatırdım.
Hı hı.
Bayağı emeğim var burada.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Bütün detaylardan belli oluyor efendim.
Evet.
Verilen hizmetler nelerdir konaklamanın dışında? Sabah kahvaltıyla başlıyor.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi toplamda on dört tane odamız var.
Hı hı.
Ee, sabah kahvaltımız çok mükemmel.
Açık büfe kahvaltı.
Açık büfe kahvaltı veriyoruz.
Canlı müzik performansı yapıyorsunuz.
Her, her, her gün, her gün akşamları canlı müzik yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde gelen konuklarınıza huzurlu, en güzel, en kaliteli, en iyi hizmeti vermeye çalışıyorsunuz.
Evet, buyurun. Evet, elimizden geldiğince.
Evet, oda kapasiteleri nelerdir efendim? Aynı anda otelinizde kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz?
Ee, konaklama mı diyorsunuz?
Konaklama olarak, evet.
Konaklama işte on dört odamız var.
Hı hı.
Çift kişiden olsa yirmi sekiz kişi. Ama bazı odalarımız çok büyük.
Evet.
Ekstra e, ilave yataklar var.
Hı hı.
Bir de çocuklu aileler için ayrıyeten çocuk yatakları var, bebek yatakları var.
Hı hı.
Bir eksiğimiz yok yani.
Evet, yani ortalama burada elli kişiye rahatlıkla hizmet verebiliyorsunuz
Aşağı yukarı azami diyelim elli kişi.
diyebiliriz.
Azami.
Peki efendim, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Dikkat etmiş olduğunuz unsurlar nelerdir?
Yani kurulmuş bir sistem var zaten.
Hı hı.
Müşterilerimiz memnun.
Evet.
Urla güzel bir yer.
Kesinlikle.
Urla çok güzel bir yer. Ee, biz en çok temizliğe önem veriyoruz tabii.
Evet.
Çok kolay değil, çok geniş bir şeyimiz var, alanımız var. Temizlenmesi gereken.
Evet.
Ee, eski bina, taş bina toz oluyor, toprak oluyor. Akşama kadar elemanlarımız <laughs> bunu temizlemekle vakit geçiriyorlar.
Birinci sırada temizlik diyebiliriz.
Evet, evet,
Efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Urla tabii ki bir turizm bölgesi. Siz de sektörde yalnız değilsiniz.
evet.
Sizin gibi konaklama hizmetini veren birçok otel işletmesi varken neden özellikle insanlar Yorgo Seferis Otel'i tercih etmeliler?
Ee, Urla'da otelciliği başlatan biziz.
Hı hı.
Ee, bir isim yapmışız.
Evet.
Bir de e, bizim otelimiz diğer otellere benzemez. Yani antika eşyalarla doluyuz.
Evet.
Binamız taş bina.
Hı hı.
Yani herhalde tercih edilmemizin sebepleri bunlar.
Bunlar diyebiliriz. Peki önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz?
Evet.
Sektörle ilgili var mıdır efendim hedefleriniz, hayalleriniz?
Vallahi şimdi artık e, bundan sonra çocuklarımız yapacak herhalde.
Hı hı.
Kızım Ankara'daydı. O da e, buraya geldi.
Hı hı.
Artık bundan sonra onun elinde.
Onlara devrettiniz.
Evet, evet.
Artık bundan sonra bu hizmeti, bu otel işletmeciliğini onlar devam ettirecekler.
Ben sadece orada köşemde oturuyorum.
Artık emekliliğin tadını çıkartmanın zamanı geldi.
<laughs> Emekliliği, evet.
Çocuklarınıza devredip siz biraz daha geri planda kalmak istiyorsunuz.
Evet. Ee, bir oğlum, bir kızım var.
Hı hı.
Kızıma çok güveniyorum. Çok başarılı bir kızdır.
Evet.
Onun e, aynı şekilde devam ettireceğine inanıyorum.
İnanıyorsunuz.
Evet.
Efendim son olarak ekranlarımızdaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Kısaca tavsiyeleriniz varsa alabilir miyiz efendim?
Vallahi Urla'yı görsünler.
Kesinlikle.
Urla'yı görsünler. Urla çok mükemmel, güzel bir yer.
Gezilmesi, görülmesi gereken bir yer İzmir'in.
Evet. Sakinliğiyle, havasıyla, her şeyiyle Urla çok güzel bir yer. Bizi de ziyaret etsinler.
Evet efendim, biz de Urla'ya gelen ya da yolu Urla'ya düşen herkesi Yorgos Seferis Otel'e davet etmiş olalım.
Evet. Tavsiye ediyorsunuz. Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben sizlere
Hizmetlerinizin de ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
ben sizlere teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Urla'dan sektörün en iyisi Yorgo Seferis Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.